altmış altı milyon yıl önce gezegenimiz tarihin gördüğü en kötü günlerden birine uyandı. Güneyden bir mermiden üç kat daha hızlı gelen Everest Dağı'ndan daha büyük bir katil bugünkü Yucatán Yarımadası'na çarptı. Bu çarpışma on milyar atom bombasından daha fazla bir enerji açığa çıkardı. yirmi dakika içinde gökten yağan eriyik kayalar küresel orman yangınlarını ateşledi ve dünyanın yüzeyini kavurucu bir fırına çevirdi. Depremler kıtaları sarstı, tsunamiler okyanusları aştı ve en sonunda gökyüzünü kaplayan dev bir toz bulutu gezegeni on beş yıl sürecek bir nükleer kışa mahkum etti. Sonuç, dinozorlar da dahil olmak üzere tüm türlerin yüzde yetmiş beşi haritadan silindi. Bu, geçmişte kalmış, bizi sadece filmlerde ve müzelerde ilgilendiren bir hikaye gibi görünüyor. Ama ya değilse? Ya o gün yaşananlar sadece bir sonun değil, aynı zamanda kaçınılmaz bir döngünün habercisi ise? Bugün akıllara durgunluk veren bir düşünce deneyi yapacağız. Eğer o aynı asteroit, o aynı yere, o aynı açıyla yarın sabah çarpsaydı ne olurdu? sekiz milyarlık nüfusa, küresel bir medeniyete, internete ve nükleer silahlara sahip olan insanlık, dinozorlardan daha mı şanslı olurdu? Kurtulabilir miydik? Yoksa biz de bir zamanlar gezegene hükmeden o devler gibi gelecekteki bir medeniyetin müzelerinde sergilenecek birkaç fosilden ibaret mi kalırdık? Ve en önemlisi, bu felaket senaryosu atalarımızın anlattığı kıyamet mitlerinin ardındaki gerçek olabilir mi? Önce en kötü senaryoyu, habersiz bir saldırıyı ele alalım. Felaket saniyeler içinde başlardı. Çarpmanın merkez üssü olan Orta Amerika ve A B D'nin güneyi anında buharlaşırdı. Yüz milyonlarca insan ne olduğunu anlamaya bile fırsat bulamadan yok olurdu. Patlamanın şok dalgası ve sesi bin beş yüz kilometre ötedeki insanları bile öldürmeye yeterli olurdu. Dakikalar içinde Richter ölçeğinde dokuz ila on bir büyüklüğündeki mega depremler gezegenin kabuğunu bir su birikintisi gibi dalgalandırırdı. Bu, tarihte kaydettiğimiz en büyük depremlerden bile yüzlerce kat daha güçlü bir sarsıntı demektir. Tokyo'dan İstanbul'a, Los Angeles'tan Şangay'a kadar gezegenin tüm mega şehirleri saniyeler içinde moloz yığınlarına dönerdi. Bu depremler yüz metre yüksekliğinde dev tsunamileri tetikler, kıyı şeritlerini yüzlerce kilometre içeriye kadar yutarak üç milyardan fazla insanı sular altında bırakırdı. Çarpışmadan yaklaşık yirmi dakika sonra gökyüzü cehenneme dönerdi. Atmosferin dışına fırlatılan milyarlarca ton eriyik kaya, cam ve metal parçası tüm gezegenin üzerine bir meteor yağmuru gibi geri yağmaya başlardı. Bu kızgın parçacıklar atmosferi bir fırın gibi ısıtır, ormanları, şehirleri ve geriye kalan her şeyi tutuşturan küresel bir ateş fırtınası başlatırdı.
Bu ilk saatlerden kurtulabilen şanslı bir azınlık için tek bir seçenek kalırdı: yer altına kaçmak. Peki modern Nuh'un gemimiz, yani sığınaklarımız bizi koruyabilir miydi? Dünyanın dört bir yanında milyonlarca nükleer serpinti sığınağı, Türkiye'deki Derinkuyu gibi kadim yeraltı şehirleri, madenler ve metro tünelleri, teorik olarak milyarlarca insanı ilk ateş ve şok dalgasından koruyabilir. Ancak bu, kurtuluş değil, sadece ertelenmiş bir sondur. Bu yapıların çok azı, aylar veya yıllar sürecek bir felakete dayanacak şekilde tasarlanmıştır. Yeryüzü, yıllarca sürecek asit yağmurları ve zehirli bir atmosferle kaplandığında bu sığınaklar birer tuzağa dönüşürdü. Sadece devlet başkanları ve dünyanın en zengin seçkinleri için inşa edilmiş, Yeni Zelanda gibi izole yerlerde veya dağların derinliklerinde bulunan o ultra lüks, ileri teknolojiye sahip kıyamet sığınakları uzun süreli bir koruma sağlayabilirdi. Kendi nükleer reaktörleri, su arıtma sistemleri ve dikey çiftlikleri olan bu modern kaleler, birkaç bin kişinin medeniyetin son kırıntılarını yaşatmasını sağlayabilirdi. Geriye kalan milyarlarca insan içinse asıl katil çarpışmadan sonra gelirdi. Küresel kıtlık. Gökyüzünü kaplayan toz bulutu güneş ışığını kesecek ve gezegeni on beş yıl sürecek bir çarpma kışına sokacaktı. Fotosentez durur, tüm ekinler ölürdü. Gıda stokları tükenir, tatlı su kaynakları asit yağmurlarıyla zehirlenirdi. Kıtlık ve ardından gelecek salgın hastalıklar, ilk çarpışmadan kurtulanların neredeyse tamamını yok ederdi. İnsanlık, kendi küresel mezarında yavaş ve acı bir sona doğru ilerlerdi. Ancak bu, hikayenin sadece bir yarısı. Çünkü insanlık, dinozorların sahip olmadığı bir şeye sahip, öngörü ve teknoloji. Peki ya bu felaketin geldiğini yıllar öncesinden bilseydik, kaderimizi değiştirebilir miydik? iki bin yirmi iki yılının Eylül ayında NASA'nın DART uydusu, bizden on bir milyon kilometre uzaktaki küçük bir asteroide kasıtlı olarak çarptı ve yörüngesini başarıyla değiştirdi. Bu, insanlık tarihinde bir ilkti. Gezegenimizi koruma gücüne sahip olduğumuzun ilk kanıtıydı. Ancak dinozorları yok eden katil, bu deneme hedefinden binlerce kat daha büyüktü. Ona basit bir uyduyla çarpmak, bir kamyonu pimpon topuyla durdurmaya çalışmak gibi olurdu. Hatta onu sadece daha küçük ama hala ölümcül binlerce parçaya ayırma riskini taşırdı. Böyle bir canavarı durdurmak için nükleer silahlar kullanmak, yörüngesini değiştirmek için yakınına dev bir uzay aracı yerleştirip onun kütle çekimini kullanmak, kütle çekim traktörü veya yüzeyini lazerlerle buharlaştırarak itki yaratmak gibi çok daha radikal yöntemler gerekirdi.
Bu, trilyonlarca dolarlık, tüm dünya ülkelerinin birlikte çalışmasını gerektiren tarihin en büyük mühendislik projesi olurdu. Başarılı olma garantisi ise asla olmazdı. Eğer saptırma misyonu başarısız olursa o zaman büyük plan devreye girerdi. Onlarca yıl süren bir hazırlıkla insanlık kendi kurtuluşunu inşa edebilirdi. Maden kuyuları ve mağaralar, nükleer reaktörlerle çalışan ve dikey çiftlikleri destekleyen devasa yeraltı şehirlerine dönüştürülebilirdi. İzlanda gibi yerlerdeki jeotermal enerji, güneşin yokluğunda medeniyetin ışıklarını açık tutabilirdi. Svalbard'daki küresel tohum deposu gibi yüzlerce gen ve veri bankası inşa edilerek yaşamın yedek kopyası alınabilirdi. Ve son olarak belki de en cüretkar, en umut dolu ve en trajik çözüm, felaketten kaçmak için dünyayı tamamen terk etmek. Bu, birkaç astronotun kaçışından çok daha fazlası olurdu. Bu, insanlık tarihinin en büyük ve en hüzünlü tahliye operasyonu anlamına gelirdi. Yıllar süren hazırlıkla hedef en yakın ve potansiyel olarak en yaşanabilir komşumuz olan Mars olurdu. Yüzlerce devasa nesil gemisi veya tohum gemisi inşa edilerek insanlığın sadece en parlak zihinleri, bilim insanları, mühendisleri ve sanatçıları değil, aynı zamanda gezegenin genetik mirasını, hayvan embriyolarını, bitki tohumlarını ve insanlığın genetik çeşitliliğini temsil eden on binlerce donmuş embriyoyu taşıyan modern Nuh'un gemileri inşa edilirdi. Bu seçilmiş bir avuç insan, yeni bir Adem ile Havva projesiyle kızıl gezegene doğru yola çıkardı. Onlar, ana gezegenlerinin kaçınılmaz sonunu teleskoplarından güvenli ama acı dolu bir mesafeden izlerken, sadece bir türün hayatta kalma mücadelesini değil, aynı zamanda bilinçli yaşamın kozmostaki yolculuğuna devam etme sorumluluğunu da omuzlarında taşırlardı. Görevleri sadece hayatta kalmak değil, aynı zamanda çorak bir dünyada insanlığın ikinci şansını, sıfırdan yeni bir medeniyeti başlatmak olurdu. Bu, bizim modern, teknolojik medeniyetimizin felaket ve kurtuluş senaryosudur. Şimdi ucu açık hipotezimize geliyoruz. Ya bu senaryo daha önce yaşandıysa? Hipotezimiz şu: atalarımızın anlattığı o büyük felaket mitleri, Büyük Tufan, Ragnarok, Kali Yuga'nın sonu, sadece ilkel korkuların bir ürünü veya ilahi cezaların bir hikayesi değilse, ya bunlar tıpkı bizimki gibi veya bizden daha ileri tufan öncesi bir ana medeniyetin, kendi zamanında yaşadığı gerçek bir çarpma olayının binlerce yıl içinde bozulmuş, sembolikleşmiş ve ruhsallaştırılmış hatıralarıysa, bu hipoteze göre o kayıp medeniyet de tıpkı bizim gibi gökyüzünü gözlemliyor, belki de kendi DART misyonlarını planlıyordu. Belki de onlar bizim hayal bile edemeyeceğimiz sığınaklar inşa ettiler, yer altına veya okyanusların altına çekildiler.
Belki de onların Nuh'un gemisi sadece hayvanları değil, genetik kodları, bilimsel verileri ve kendi tarihlerini taşıyan teknolojik bir yaşam kapsülüydü. Tufan mitlerinde göklerin kapaklarının açılması ve yerin kaynaklarının fışkırması anlatımı bir asteroit çarpmasının bilimsel tanımına ürkütücü derecede benzer, gökten yağan ateşli enkaz ve çarpmanın tetiklediği küresel depremler ve tsunamiler. Mitlerde anlatılan tanrıların savaşı, belki de gökyüzünde parçalanan bir asteroidin veya kuyruklu yıldızın atmosferde yarattığı görsel şölenin bir anısıydı. Tufan sonrası güneşin günlerce görünmemesi, çarpma kışının birebir tanımıdır. Ve o felaketten kurtulan bir avuç seçilmiş insanın medeniyeti yeniden kurma hikayesi. Bu, bizim simülasyonumuzdaki sığınaklardan veya uzay kolonilerinden çıkanların hikayesidir. Bu hipotez, dünyanın dört bir yanındaki megalitik yapıların ve antik mühendislik harikalarının ardındaki sırrı da açıklayabilir.
The alignment of these stones with the rising sun will mark the passage of seasons.
Belki de bunlar, ilkel insanlar tarafından değil, o büyük felaketten kurtulan, teknolojilerinin bir kısmını ve bilgilerini korumayı başaran o ana medeniyetin son temsilcileri tarafından yeni ve ilkel dünyaya medeniyeti yeniden öğretmek için inşa edilmiş merkezlerdi. Bizim ulaştığımız hipotez bu. Bizim eğer olursa diye simülasyonunu yaptığımız bu kıyamet senaryosu belki de tarihin tekerrüründen ibarettir. Ve biz bir önceki döngüde yok olanların unuttuğu her şeyi yeniden keşfeden medeniyetiz. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Kadim mitolojilerdeki büyük felaket anlatıları gerçekten de unutulmuş bir asteroit çarpmasının anıları olabilir mi? Bizden önceki o kayıp medeniyet bu kozmik ruletten kurtulmayı başaramadı mı? Ve en önemlisi, eğer yarın teleskoplarımız o büyük katilin bize doğru geldiğini tespit etseydi, insanlık olarak bir araya gelip kaderimizi değiştirecek bilgeliğe ve teknolojiye sahip olur muyduk, yoksa dinozorların kaderini mi paylaşırdık? Kendi teorilerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Gezegenimizin en büyük travmasının ve insanlığın en büyük sınavının izini sürdüğümüz bu bölümde bize eşlik ettiğiniz için teşekkürler. Unutmayın, gökyüzündeki o ışıklar sadece romantik yıldızlar değil, aynı zamanda tarihin en büyük sıfırlama düğmeleridir. Çağların perdesini aralamaya devam edeceğiz. Yeni bir videoda yeni bir gizemin peşinde görüşmek üzere, hoşça kalın.